Merhaba, İşitme Engelliler Haber Bülteni ile karşınızdayız. Milyonlarca çalışanın gözü Ankara'daydı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu üçüncü toplantısını yaptı. Türk İş Başkanı Ergün Atalay asgari ücret için tekliflerinin dokuz bin lira olduğunu söyledi. Verirlerse masaya oturup imzalarız dedi.
İşçi tarafını Türk İş, işveren tarafını TİSK temsil etti. Hükümet ve taraflar üçüncü kez masaya oturdu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndaki Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı üç saat sürdü. Türk İş, asgari ücret görüşmelerine açlık sınırı olan yedi bin yedi yüz seksen beş liranın üzerinde başlamıştı.
Onun altında bir rakamı yani kabul etme şansımız sıfır. Şimdi kırmızı çizgi bu. Onun üstüne çıkmak gerekiyor.
Asgari ücrete ilişkin teklifi işçi adına Başkan Ergün Atalay açıkladı.
Türk İş'in resmi teklifi dokuz bin lira arkadaşlar. Verirlerse masaya oturup imzalarız. Vermezlerse o meselenin içinde olmayız.
Gözler şimdi resmi açıklamalara çevrildi. Zam oranı ne olacak? Asgari ücretlinin yeni yılda maaşı kaç liraya yükselecek? Cevabı merakla bekleniyor.
Milyonlarca çalışanın ve işverenlerin gözü sürecin nasıl işleyeceğine çevrildi. Görüşmelerin uzaması takvimde değişikliğe neden olur mu? Olası senaryolar neler? Yanıtlar haberimizde.
Asgari ücrette üçüncü toplantı yapıldı. Beklentiler zam oranının netleşmesi yönündeydi. Ancak toplantıdan bir karar çıkmadı. Toplantının ardından Türk İş Başkanı Ergün Atalay tekliflerinin dokuz bin lira olduğunu söyledi. Bu rakamı verirlerse masaya otururuz dedi. Şimdi akıllardaki soru sürecin nasıl işleyeceği.
Bu tür durumlarda e, mekik dokunur. Yani taraflar arasında telefon görüşmeleri olur. İşte o heyetten birisi oraya gider. Ya uzlaşma zeminleri hep aranır. Yani e, öyle anlar oldu ki gece üçte uzlaşma sağlandı. Öyle anlar oldu ki artık bir daha bir araya gelinmeyecek dendiği ortamda taraflar bir araya geldi.
Toplantı sonrası işveren heyetindense bir açıklama gelmedi.
Burada asgari ücretliler, çalışanlar yani bugün açıklanır ya da açıklanmaz diye e, kaybedilecek herhangi bir şey söz konusu değil. Süreç işliyor ama hani mutabakatla, oy birliğiyle olmasına her e, kesim özen gösteriyordu.
Belirlenecek asgari ücret bir Ocak iki bin yirmi üçte geçerli olacak. Peki görüşmelerin uzamasının takvime etkisi olur mu?
otuz bir Aralık'a kadar zaman var. Geçen yıl asgari ücret e, yönetmelik yasası değişti. Orada yürürlük tarihi ile ilgili bir düzenleme de yapıldı.
Evet.
Hı hı. Dolayısıyla şu anda zaman açısından bir problem yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan indirim yetkisini kullandı. iki bin yirmi üç yılında uygulanacak motorlu taşıtlar vergisi için değerleme oranını yüzde elli düşürdü. Yeni yılda yapılacak vergi artışı yüzde altmış bir virgül beşe indirildi. Bazı etkinliklere ilişkin eğlence vergisi de sıfırlandı.
Milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiren Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Yeni yılda vergi, harç ve cezalarda uygulanacak yeniden değerleme oranı yüzde yüz yirmi iki virgül dokuz olarak tespit edilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan M T V ödemeleri için devreye girdi, indirim yetkisini kullandı. Vergi artışı yüzde elli düştü. Bu kapsamda yeni yıldan itibaren M T V'de uygulanacak yeniden değerleme oranı yüzde altmış bir virgül beş oldu. Bazı etkinliklere ilişkin eğlence vergisi de iki bin yirmi üç yılından itibaren alınmayacak. Biletle girilen yerlerdeki yerli ve yabancı film gösterimleriyle spor müsabakaları, at yarışları ve konserlerde alınan eğlence vergisi yılbaşından itibaren yüzde sıfır olarak uygulanacak. Düzenlemeyle sanatın, sanatçının, sporun desteklenmesi ve daha fazla izleyiciye ulaşılması amaçlanıyor. Yeni makine ve teçhizat teslimlerine ilişkin K D V istisnasının süresinde ise değişikliğe gidildi. İmalat sanayinde kullanılmak üzere yapılan yeni makine ve teçhizat teslimlerindeki katma değer vergisi istisnasının uygulanma süresi otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar uzatıldı.
Yurdun doğusuyla iç kesimlerinde kar etkili oldu. Erzincan, Sivas ve Bayburt'ta mevsimin ilk karı düştü. Rize Ayder Yaylası karla birlikte beyaza büründü. Diyarbakır'da ise yoğun sis uçak seferlerini aksattı.
Soğuk hava yerini kara bıraktı. Yurdun birçok noktasında lapa lapa kar yağdı. Ardahan kent merkezinde kar kalınlığı beş santimetreyi buldu. Erzincan'a mevsimin ilk karı düştü. Etkisini artıran kar sevinçle karşılandı.
Kar demek bereket demek. Özellikle Erzincan tarıma dayalı bir şehir ekonomisi. Kayak merkezimiz var. Orası için çok önemli. İnşallah devamı gelir.
Okula giden çocuklar kar topu oynayarak eğlendi. Sivas ve Bayburt'a da mevsimin ilk karı düştü. Kopdağ geçidinde ulaşımda aksamalar yaşandı.
Bu görüntülerse Rize Ayder Yaylası'ndan. Dünyaca ünlü yaylada kar kalınlığı on beş santimetreyi geçerken ortaya güzel görüntüler çıktı. Amasya, Sinop ve Kastamonu'nun yüksek kesimlerinde de kar kalınlığı on beş santimetreyi aştı. Artvin'in Şavşat ilçesiyle Samsun'un Kavak ilçesinde de kar vardı. Yozgat'ta karın ardından hava soğudu. Araç camları dondu, yollarda buzlanma görüldü. Iğdır ve Diyarbakır'da ise sis etkili oldu. Sürücüler ilerlemekte güçlük çekti. Hava ulaşımında ise çok sayıda uçak seferi yapılamadı.
Ve bu haberle birlikte İşitme Engelliler Haber Bülteni'nin de sonuna geliyoruz. Hoşçakalın.